Bu tablo yüzyıllardır insanları şaşırtıyor. Hamile bir kadın ve kocası var gibi değil mi? Ama bir dakika, orada bir ayna var. Peki onlar kim? Jan van Eyck buradaydı. Ressamın kendi imzası tabloya gizlenmiş. Dikkat ederseniz sadece sol taraftaki mum yanıyor. Bu acaba sadece kocanın hala hayatta olduğu anlamına mı geliyor? Kadın gerçekten hamile mi? Yoksa sadece elbisesini mi tutuyor? Köpek sadakatin bir sembolü. Portakal hem zenginliği hem de doğurganlığı temsil ediyor. Azize Margaret doğumun koruyucu azizesi olarak bilinir. Peki ya bu tablo aslında ölmüş bir eşin anısına yapılmış bir hatıra olabilir mi? Arnolfini portresinin gizemi. Birlikte bir tabloya bakalım. Karanlık, sessiz bir oda düşün. İçeride uzun elbiseler giymiş dört insan var. Ortadaki çift bütün dikkati üzerine çekiyor. Sanki bir seremoni anına tanık oluyoruz. Ama arka plandaki iki figürün onlara nasıl baktığına dikkat et. Bu bakış hayranlık mı yoksa tanıklık mı? Yüz ifadeleri neredeyse tanımlanamayacak kadar özgün. Her çizgide bir sır gizli gibi. Biraz geri gidelim. Evet, biraz daha şimdi daha net görüyorsun değil mi? Muhtemelen böyle bir sahne beklemiyordun. Ya da belki tam da beklediğin şey buydu. Karşında sanat tarihinin en çok konuşulan eserlerinden biri duruyor. Jan van Eyck'in bin dört yüz otuz dört tarihli Arnolfini portresi. Yüzyıllardır bu tablo sadece güzelliğiyle değil, içindeki gizemlerle de insanları büyülüyor. Van Eyck dönemin hiçbir ressamına benzemeyen bir ustaydı. O detayların peşine düşen, fırçasını bir büyüteç gibi kullanan bir adamdı. Bak şu köpeğe, tüylerinin her biri ayrı bir sabır işi. Kumaşın katları, tahtanın ışığı yansıtışı, hepsi öyle gerçek ki sanki elini uzatsan dokunabileceksin. Ama bu tablo sadece teknik bir harika değil. Her köşesinde semboller, dini göndermeler ve gizlenmiş anlamlar saklı. Peki kim bu insanlar? Eserdeki adamın araştırmacıların çoğuna göre Giovanni adında bir Arnolfini olduğu kabul ediliyor. Ancak hangi Giovanni o sorusu hala tartışma konusu. Bazı tarihçiler onun Giovanni di Arrigo olduğunu söylerken daha güçlü kanıtlar Giovanni di Nicolao'yu işaret ediyor. Kısacası kimlik meselesi hala gizemini koruyor. Yanındaki kadın ise eşi ama hemen akla gelen soru şu. Hamile mi? Yüzyıllar boyunca birçok kişi bu tablonun hamile bir kadını resmettiğini düşündü. Fakat aslında öyle değil. on beşinci yüzyılda kadınlar kıyafetlerinin bolluğunu göstermek için ellerini karın hizasında tutardı. Bu duruş zarafetin göstergesiydi, anneliğin değil. Biraz tarih çizelgesine bakalım. Giovanni ilk evliliğini bin dört yüz yirmi altı yılında yapıyor. Eşi Costanza Trenta bin dört yüz otuz üçte hayatını kaybediyor. Van Eyck ise bu tabloyu bin dört yüz otuz dörtte resmediyor. Yani tablo bir evlilik sahnesini değil, büyük ihtimalle ölmüş bir eşin anısını yaşatan bir sahneyi anlatıyor. Çünkü Arnolfini'nin bin dört yüz kırk yedide yaptığı başka bir evlilik kaydı, karşımızdaki kadının farklı biri olduğunu gösteriyor. Uzun yıllar boyunca bu tablo bir evlilik töreni olarak yorumlandı. Ancak zamanla araştırmalar gösterdi ki çift zaten evliydi. O halde neden bu sahne resmedildi? İşte gizem burada başlıyor. Kadının kimliği ve neden bu kadar ciddi bir atmosferde durdukları hala tam olarak çözülebilmiş değil.
Şimdi renklerine bakalım. Zengin kırmızılar, derin yeşiller, koyu siyahlar ve yumuşak maviler. Bu tonlar on beşinci yüzyılda yalnızca zenginlerin sahip olabileceği pigmentlerle yapılabiliyordu. Her biri pahalı, nadir ve değerliydi. Tablonun sağında gösterişli bir yatak göze çarpıyor. O dönemde yatak bir statü sembolüydü. O kadar pahalıydı ki insanlar onu evin en görünür yerine koyar, misafirlere sergilerdi. Yani burada yatak görmek garip değil. Aksine zenginliğin sessiz bir göstergesi. Soldaki pencereden içeriye yumuşak bir ışık süzülüyor. Dışarıda çiçek açmış bir kiraz ağacı var. Demek ki mevsim erken yaz. Odayı dolduran ışık pirinçten yapılmış bir avizeden yansıyor ve duvarlarda altın rengi bir parıltı oluşturuyor. Pencerenin önünde birkaç portakal dikkat çekiyor. on beşinci yüzyılda portakal lüksün sembolüydü. Akdeniz'den gelen nadir bir meyve. Onları orada öylesine bırakmış gibi görünen çift aslında sessizce zenginliklerini sergiliyor. Kadının elbisesine dikkat et. Yün ve ipekten dokunmuş, altından sızan zarif maviliklerle süslenmiş. Mavi o dönemde asaletin rengiydi. Başındaki beyaz örtü onun evli bir kadın olduğunu anlatıyor. Bu dönemin modası olan boynuz biçimli bir başlık. Zarif ama ölçülü, birkaç sade altın takıyla tamamlanmış. Kürk detayları ise inanılmaz bir incelikle işlenmiş. Söylenene göre Van Eyck bu kürkleri resmederken sincapın karın tüylerini tek tek fırça darbeleriyle çizmiş. Adamın giysisi ise koyu renkli, ağır bir kadife. İç kısmı kürkle astarlanmış, kollarında gümüş manşetler parlıyor. Başındaki hasır şapka, sert kumaşın ağırlığını dengeleyen bir zarafet yaratıyor. Dışarıda meyve veren kirazlar sıcak havayı da işaret ediyor. Yine de çift kat kat giyinmiş. Bu bir stil göstergesi ama aynı zamanda bir sembol dili. Ayakkabılar ise dikkat çekici bir detay. Bazı versiyonlarda zeminde bırakılmış ayakkabılar göze çarpıyor. Bu kutsal bir mekana duyulan saygının ifadesi olarak yorumlanıyor. Bazı yorumculara göre ise doğurganlık ve bereket simgesi olabilir. Belki de her ikisi de doğru. Çünkü tablo inançla yaşam arasındaki o ince çizgide duruyor. Ve son olarak kadının ayak ucunda küçük bir köpek. Sadece bir evcil hayvan değil bu, sadakatin ve bağlılığın sembolü. Ama bazılarına göre bu küçük köpek çok daha derin bir anlam taşıyor. Ölümün sessiz tanığı. Orta Çağ'da mezar heykellerinde köpek figürleri sahibine öteki dünyada rehberlik etsin diye ayaklarının dibine konurdu. Belki de Van Eyck burada da aynı mesajı veriyor. Ölüm sevginin sonu değil, devamıdır. Görünmeyenin dili, semboller, ayna ve Van Eyck'in sırrı. Peki bu tabloyu bu kadar özel kılan şey nedir sence? Bir bakışta sadece iki insanı görüyorsun belki ama biraz durup incelersen fark ediyorsun. Her detay, her nesne, hatta ışığın bile bir anlamı var. Van Eyck öylesine bir resim yapmamış. Her fırça darbesi sanki gizli bir cümlenin kelimesi gibi yerleştirilmiş. Tesadüf diye bir şey yok bu odada. Her şey planlı, her şey bir hikayenin parçası. Ortadaki çift el ele tutuşmuş. Adamın bir eli havada yemin eder gibi. Bu hareket yüzyıllar boyunca bir evlilik töreni olarak yorumlandı. Ama sonra fark edildi ki belki de bu sadece görünen yüz. Belki de Van Eyck'in anlatmak istediği şey çok daha derinde gizli.
Jan van Eyck buradaydı. Arka duvara bak. Küçük bir yazı var. Fark ettin mi? Latince Johannes de Eyck fuit hic bin dört yüz otuz dört. Yani Jan van Eyck buradaydı. Bu sadece bir imza değil. Bu bir tanıklık cümlesi. Ben gördüm, diyor Van Eyck. Bu anın içindeydim. Sanat tarihçileri yıllarca bu cümlenin anlamını tartıştı. Kimine göre Van Eyck gerçekten de o sahnede bir tanıktı. Belki bir evlilik, belki bir yemin anı. Bu imza o dönemde resmi belge yerine geçecek kadar güçlü bir ifade taşıyordu. bin dokuz yüz otuzlarda Erwin Panofsky adlı sanat tarihçisi bu tabloya yeni bir gözle baktı ve dedi ki bu sadece bir resim değil, bu bir olayın kaydı. Ve o andan sonra Arnolfini portresinin anlamı bir daha asla aynı olmadı. Ayna, gerçeğin arkasındaki gerçek. Ve işte o ünlü ayna, biraz yaklaş. Duvardaki küçük, yuvarlak ayna. Van Eyck bu aynayla sanki sanatın sınırlarını aşmış. Çünkü bu sadece bir yansıma değil, başka bir dünyaya açılan bir kapı gibi. Aynanın çevresinde İsa'nın çilesini anlatan on minik sahne var. Her biri neredeyse toplu iğne başı kadar küçük ve her biri mükemmel biçimde işlenmiş. Aynaya baktığında çiftin arkası görünüyor. Oda, tavan, pencere, avize ama orada iki kişi daha var. Biri kırmızı, diğeri mavi giysili. Panofsky bu iki kişinin törende tanıklık eden şahitler olabileceğini söyler. Belki de onlardan biri bizzat Van Eyck'in kendisidir. Bu düşünce tabloyu bambaşka bir boyuta taşır. Çünkü artık sadece bir resme değil, sanatçının da içinde olduğu bir sahneye bakıyoruz. O dönemde ayna, Tanrı'nın gözüyle özdeşleştirilirdi. Her şeyi gören, hiçbir şey unutmayan göz. Bu yüzden belki de ayna sadece sahneyi değil, ilahi bir tanıklığı da temsil ediyor. Ve şimdi biz bu tabloya bakanlar bir anlamda biz de bu tanıklığın bir parçasıyız. Tek mumun hikayesi. Tavana asılı bronz avizeye bakalım şimdi. Bir detay var ki gözden kolayca kaçıyor. Sadece bir mum yanıyor. Üstelik gündüz vakti. O tek mum adamın başının hizasında. Bazılarına göre bu Tanrı'nın rehberliğini temsil eden evlilik mumu. Ama başka bir görüş daha var. Kadının tarafındaki mumun sönmüş olması ölümün sessiz sembolü olarak okunabilir. Orta Çağ'da sönmüş bir mum yaşamın geçiciliğini hatırlatırdı. Belki de bu yüzden bazı tarihçiler bu tablonun bir evlilik değil, ölmüş bir eşe adanmış bir anı sahnesi olduğunu düşünüyor. Köpek sadakat mi yoksa ölümün bekçisi mi? Çiftin ayak ucundaki o küçük köpeği gördün mü? Tatlı, uysal ve ama sembolü tartışmalı. Panofsky onun sadakatin simgesi olduğunu söyler. Ama başka tarihçiler farklı düşünür. Belki de o köpek ölümün rehberidir. Orta Çağ mezar taşlarında kadın heykellerinin ayak ucunda köpek figürleri olurdu. Öte dünyada sahibine eşlik etsin diye. Bu yüzden belki de bu küçük köpek bir sadakat sembolü olduğu kadar bir veda işaretidir de. Portakal, sandalye ve Azize Margaret. Pencerenin kenarındaki birkaç portakal dikkatini çekti mi? Bugün sıradan bir meyve gibi görünüyor olabilir. Ama o dönemde servet değerindeydi. İspanya'dan getirilen portakallar hem zenginliği hem de doğurganlığı temsil ederdi. Kadının arkasında ahşap sandalyenin üst kısmında küçük bir figür var. Bir ejderhanın üzerinde duran kadın. Bu Azize Margaret'tir.
Hamile kadınların koruyucusu ve bu detay kadının hamile olduğu fikrini destekliyor. Sanat tarihçisi Margaret Koster iki bin üçte tabloyu yeniden inceledi ve çarpıcı bir iddia ortaya attı. Kadın gerçekten hamileydi ve doğum sırasında ölmüştü. Bu tablo ölen bir eşe duyulan sonsuz sevginin sessiz bir hatırası olabilir. Ama bazı uzmanlar bu yoruma katılmaz. Onlara göre elbisenin karın kısmındaki kabarıklık sadece dönemin moda kesimidir. Van Eyck'in Meryem portrelerinde de benzer giysiler görülür. Orada hamilelik ima edilmez. Üstelik Arnolfini bir kumaş tüccarıydı. Eşinin giyimi aynı zamanda onun zenginliğini ve mesleğini yansıtıyor olabilir. Yaşam ve ölüm arasında aynanın çevresindeki küçük madalyonlara bir daha bakalım. Soldakiler İsa'nın yaşamını, sağdakiler ise ölümünü anlatıyor. Erkek solda, kadın sağda duruyor. Bu yerleşim belki de yaşam ve ölümün dengesini temsil ediyor. Eğer gerçekten bir anma portresi ise Van Eyck bu sembolizmi bilinçli olarak kurgulamış demektir. Ve sonuç, Van Eyck'in bu tablosu belki de sanat tarihinin en zengin bilmecelerinden biri. Ne kadar incelersen incele anlamı tam olarak çözülemiyor. Belki de Van Eyck'in gerçek ustalığı tam burada yatıyor. Bir anı, bir yüzü ya da bir odayı değil, insan ruhunun gizemini resmetmiş olmasında. Kimi bu tabloyu sırlarla dolu bir kutsal metin gibi okur. Kimi sadece olağanüstü bir teknik başarı olarak görür. Ama kim ne derse desin bir gerçek değişmez. Bu tabloya bakan herkes bir anlığına o odanın içinde hisseder kendini. Ve belki tam da bu yüzden Arnolfini portresi hala konuşuyor, yüzyıllar sonra bile. Jan van Eyck, ışığın ustası ve bir dönemin tanığı. Bazen bir tablo yalnızca resmedilmiş bir sahne değildir. Zamanı durduran, bir çağın ruhunu ölümsüzleştiren bir hikayedir. Arnolfini portresi tam olarak böyle bir eserdir. Yüzeyde bir çiftin sessiz anını görürüz. Ama o görüntünün içinde yüzyılları aşan bir düşünce gizlidir. Jan van Eyck, on beşinci yüzyılın Burgonya topraklarında fırçasıyla Avrupa sanatının kaderini değiştiren adamdı. Yaklaşık bin üç yüz doksan beşte doğdu, bin dört yüz kırk birde Brugge'de hayata veda etti. Ama ardında bıraktığı eserler sanatın doğasını sonsuza dek yeniden tanımladı. Van Eyck yağlı boyayı icat eden kişi değildi. Fakat onu öyle bir noktaya taşıdı ki ondan sonra hiçbir ressam eski yöntemlere geri dönmedi. O dönemde tempera boyalar hızla kurur, ressama hata yapma ya da derinlik verme şansı tanımazdı. Ama yağlı boya bambaşka bir dünyaydı. Kat kat sürülebilir, ışığın içinden geçmesine izin verebilir, resme neredeyse canlı bir nefes katabilirdi. Van Eyck bu tekniği öyle incelikli kullandı ki tablolarındaki parıltı ve derinlik adeta ışığın kendisini tuvale hapsetti. Onun glazür adını verdiğimiz saydam katmanları sanki maddenin içinden ışık sızıyormuş gibi bir etki yaratır. Kumaşların dokusu, metalin soğuk parıltısı, kadının kürk detayları, köpeğin tüylerindeki yumuşak ışıltı, hepsi gerçeklik ile illüzyonun birbirine karıştığı büyülü bir denge kurar. Sanat tarihçilerinin mikro gerçekçilik dediği düzey tam olarak budur. Van Eyck'in fırçası yalnızca boyayı değil, ışığın kendisini işler gibidir. Ama onun ustalığı sadece boyayla sınırlı değildir.
Asıl büyü ışığı yönlendirme biçimindedir. Dikkat ederseniz tabloyu aydınlatan ışık pencereden gelir. Bu on beşinci yüzyıl için olağanüstü doğal bir tercihtir. Her nesne o ışığın yönüne göre şekillenir, gölgeler kusursuz bir mantıkla yerleşir. Bu sayede derinlik duygusu sanki gözle değil kalple hissedilir. Van Eyck ışığın dilini çözmüş bir filozof gibidir. Sadece neyi gösterdiğini değil, neyi hissettirdiğini de bilir. Arnolfini portresi bu yüzden yalnızca bir evin içini değil, o evin ruhunu anlatır. Işık cama çarpıp süzülür. Kumaşların üzerine yumuşak bir huzur bırakır. Sanki o odada hala sessiz bir nefes dolaşır. Asırlar sonra bile. Kompozisyon ve renklerin dili, Van Eyck'in renk paleti bir ressamın değil bir filozofun seçkisi gibidir. Her renk yalnızca göze değil, zihne de hitap eder. Kadının üzerindeki zümrüt yeşili elbise sıradan bir kumaş değildir. Bereketin, yaşamın ve yenilenmenin sembolüdür. Üstelik o dönemde yeşil pigment altın kadar değerliydi. Bu yüzden sadece zenginliğin değil, statünün de göstergesidir. Elbisenin altındaki mavi tonlar da rastgele değildir. Mavi, Orta Çağ boyunca kutsallığın ve kraliyetin rengidir. Meryem Ana'nın giysilerinde sıkça karşımıza çıkar. Van Eyck bu iki rengi yan yana getirerek dünyevi olanla ilahi olan arasında bir köprü kurar. Erkeğin koyu renkli kürklü paltosuysa bambaşka bir mesaj taşır. O sessiz tonlarda bile otorite, ağırbaşlılık ve zarafet vardır. Renklerin bu karşıtlığı evlilikteki dengeyi de anlatır. Biri doğurganlığın, diğeri düzenin temsilcisidir. Van Eyck sadece renkleri değil, dokuları da konuşan bir dile dönüştürmüştür. Yün, keten, kürk, metal her biri öylesine gerçektir ki elinizi uzatsanız dokunacakmışsınız gibi hissedersiniz. Bu yönüyle Van Eyck sanki bir ressam değil, optik bir simyacı gibidir. Boyaları karıştırmakla kalmaz, ışığı da yoğurur. Parlak yüzeylerin üzerinde ışığın dans edişi, karanlık köşelerde kaybolan yumuşak gölgeler, her ayrıntı izleyiciyi tabloya daha da çeker. Çünkü Van Eyck'in tabloları yalnızca görülmez, yaşanır. Gerçeklikle sembol arasında ince denge. Arnolfini portresinin gücü sadece gördüklerimizde değil, görmediğimiz anlam katmanlarında gizlidir. İlk bakışta sade bir ev sahnesi gibi görünür. Bir kadın, bir erkek, bir oda. Ama Van Eyck'in dünyasında hiçbir detay sıradan değildir. Her nesne görünüşünün ötesinde bir anlam taşır. Aynanın ortasındaki yansıma yalnızca bir optik oyun değildir. Tanrı'nın her şeyi gören gözünü hatırlatır. Masanın üzerindeki tek mum ilahi ışığın sembolüdür. Sönmeyen bir varlığın sessiz tanığı gibi durur orada. Köpek, sadakatin simgesidir ama aynı zamanda ölümsüz ruhu da ima eder. Masanın kenarındaki portakal meyveleri ise hem zenginliğin hem de cennetin sembolüdür. Çünkü o dönemde portakal Kuzey Avrupa'da bulunması zor, egzotik bir nimetti. Van Eyck'in en büyük ustalığı bu sembolleri didaktik ya da yapay bir biçimde sunmamasıdır. Onun tablolarında hiçbir şey gösterilmek için değil, yaşamak için oradadır. Bu yüzden Arnolfini portresi dini bir anlatıdan çok insanın dünyevi varlığı ile manevi arayışı arasındaki ince çizgide durur. Sanki tablo izleyiciye sessizce bir soru sorar. Gerçek olan hangisi, gördüğün mü yoksa hissettiğin mi? Van Eyck'in cevabı belki de şudur. İkisi de.
Çünkü insan hem maddeyle hem ruhla var olur. Onun fırçasında bir evlilik, bir dua, bir anı, bir ölüm ve bir yeniden doğuş aynı anda varlık bulur. Bu nedenle Van Eyck sadece bir ressam değil, aynı zamanda insan doğasını gözlemleyen bir filozoftur. O, resmin sınırlarını aşarak yaşamın kendisini tuvale taşır. Sosyal bağlam ve yeni insan tipi. Arnolfini portresi yalnızca bir çiftin portresi değil, aynı zamanda dönemin toplumsal dönüşümünün sessiz bir tanığıdır. on beşinci yüzyılda Avrupa'da, özellikle kuzey bölgelerinde tüccar sınıfı hızla yükseliyordu. Artık sanat sadece kralların ya da kilise mensuplarının ayrıcalığı değildi. Zengin tüccarlar da kendi kimliklerini, refahlarını ve sosyal statülerini sanat yoluyla görünür kılmaya başlamıştı. Van Eyck'in tuvalinde Arnolfini çifti bir sarayda değil, kendi evlerinin içinde duruyor. Bu, o dönemde sosyal statüyü vurgulamanın yeni bir yoludur. Gösterişten uzak ama zarif bir düzen, burjuva yaşamının estetik anlayışını yansıtır. Oda, basit mobilyalardan vitray pencerelere, tuğla duvarlardan ahşap zemine kadar dönemin zarif ama ölçülü yaşam biçimini anlatır. Bu tablo izleyiciye sessizce şunu söyler: Bizim dünyamız artık farklı. Zenginlik ve güç sadece soyluların değil, kendi emeğiyle yükselenlerin de hakkı. Arnolfini çifti hem dünyevi refahı hem de dini ahlakı dengede tutan yeni bir birey tipini temsil eder. Burada ev yalnızca bir yaşam alanı değil, aynı zamanda kimliğin sahnelenmesidir. Van Eyck'in bu tablodaki dehası izleyiciye yalnızca görme değil, anlamlandırma fırsatı vermesidir. O her detayı hem estetik hem sosyal bir mesaj olarak işler. Böylece tablo on beşinci yüzyılın toplumsal değişimlerini ve yeni birey tipini gözler önüne seren bir belgeye dönüşür. Tablonun kalıcılığı ve modern etkileri. Arnolfini portresi altı yüz yıl boyunca hem hayranlık hem tartışma uyandırdı. Sanat tarihçileri, felsefeciler, hatta film yönetmenleri bu tablodaki gizemi çözmeye çalıştı. Velázquez'in Las Meninas adlı eseri Van Eyck'in aynaya dayalı kompozisyon tekniğine doğrudan bir göndermedir. yirminci yüzyıl sanatçıları ise tabloyu modern optik algının öncüsü olarak görür. Van Eyck'in bu tablodaki yaklaşımı izleyiciyle etkileşim kurar. Gerçeklik izleyicinin bakışıyla tamamlanır. Yani resme bakan kişi aynı anda hem gözlemci hem de tanık olur. Bu yüzden Arnolfini Portresi sadece bir tablo değil, sanat tarihinin en erken interaktif deneyimlerinden biri olarak kabul edilir. Zamanın ötesinde bir sessizlik. altı yüz yıl geçmiş olmasına rağmen tablonun karşısında durduğunuzda hala aynı sessizliği hissedersiniz. Evde donmuş bir anın ortasındasınız. Sessizlik, boşluk değil, anlamla dolu bir durgunluktur. Köpeğin tüylerindeki parlaklık, kadının parmaklarının zarafeti, adamın ifadesindeki ciddiyet hala yaşamaktadır. Aynadaki küçük daire Van Eyck ile izleyici arasında görünmez bir köprü kurar. Arnolfini portresi yalnızca bir resim değil, bir tanıklık, bir dua, bir gizemdir. Odaya sıkışmış bir an artık tüm insanlık tarihine seslenir. Sonuç olarak Jan van Eyck'in Arnolfini portresi sanatın yalnızca biçim değil, düşünce olduğunu gösterir. Her fırça darbesi hem dönemin maddi dünyasını hem de insanın içsel arayışını yansıtır. Bu tablo hem yaşamın hem ölümün hem inancın hem aşkın resmidir. Ve belki de bu yüzden ona bakan herkes kendi yansımasını bulur.
Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Sizce bu tablo bir düğünü mü anlatıyor yoksa ölen bir eşe adanmış bir anı portresi mi? Hangi teori size daha mantıklı geliyor? Yorumlarda düşüncelerini paylaş lütfen. Her izleyici bu tabloda farklı bir detay fark ediyor. Belki senin yorumun bambaşka bir kapı açar. Sonuna kadar izlediğin için teşekkür ederim. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Eğer bu tarz içeriklerin devam etmesini isterseniz videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.